Evet, 28 Haziran 2016 ve Isparta'dayız. Isparta Keçiborlu ilçemize bağlı Kılınç köyündeyiz.
Kılıç. Kılıç köyündeyiz.
Ve rekor gelişim ürünümüzü buranın meşhur gül yetişir buralarda. Kiraz yetişir, ondan sonra elma yetişir.
Elma yetişir. Bağ yetişir.
Kullanan Sayın Nuri Öztürk Beyefendi.
Evet.
Evet.
Teze bahçeye attım.
Evet, kullandınız.
Kullandım.
Ne şu an bu 3 yaşında bir elma bahçesi. Cinsi ne efendim bunların?
Evet, 3 yaşında. Bunlar stergin. Stergin.
Starking.
Ha.
Starking cinsi elma.
Bunun bir çeşit daha isim var, onu ben hatırlamıyorum.
Evet. Şimdi bahçemizi şöyle çekiyoruz Nuri Bey.
Ha, bak.
Bahçenizde geçen yıl bahçeniz hoşunuza gidiyor muydu acaba?
Tabii geçen yıl 2 yaşındaydı. Bu sene 3 yaşında.
Bu üçüncü yaprağını açıyor.
Evet, tabii.
Ama canlılık bu kadar var mıydı?
Canlı güzel.
Bu seneki canlılık güzel.
Daha hiç sulamadım mesela. Sulasam biraz daha değişir bu.
Bir gösterelim şu sürgünleri, bu seneki sürgünleri. Bakın 3 yaşında bu seneki sürgünü bu kadar yani.
Evet. Yarım metre geçik.
Yarım metre geçik.
Öyle.
Çok güzel. Şu sırayı ben çekiyorum şöyle. Bahçeniz bakımlı, güzel.
Evet, bakarım.
Çok güzel.
Savurma yapan ilacı.
Şöyle yapalım. Burayı az önce kazdık zaten.
Savurma yapar.
Bir de şuradan kazalım. Buyurun gelin diğer ağaçlarımıza. Şimdi rekor gelişim. Az önce bir muhtarımız vardı, eski muhtarımız. Adı neydi kendisinin?
Abidin Güngör.
Ne diyor kendisi toprakla alakalı, kazan işçileri ile ilgili?
O ben bilmem de o.
Toprağı kazan kişileri diyormuş. Mumbar gibi olduğunu söylüyor.
He, gumbar gibi. Belleyenler.
Tabii elleyenler öyle söylüyor.
Tabii belleyenler gumbar.
Yani yumuşattığıyla alakalı onlar da net şekilde ve güllerine baktık beraber.
Yumuşattığını ilgini bilir yani. Tabii. Bak.
Atılan atılmayanlar çok farklı halde.
Farklı.
Şimdi şu toprakla ilgili size zahmet olacak. Nasıl bir değişim var? Bir gösterebilir misiniz?
Bak Savaş'ım. Şurası atılan yeri. Bak.
Evet.
Nemli.
Nemli.
Şurası da atılmayan yeri.
Kuru.
Biraz daha kuru.
Kuru. Bakıyorsunuz.
Bak sen de görebiliyorsun.
Tabii kamerada görebiliyor.
Burası biraz daha nemli.
Evet. Kaç dekar yer istiyorsunuz efendim?
Ama burası 4 dekar.
4 dekar. Hayır, burası için değil de başka ya şey olarak yani.
Başka olarak bayağı önemli o ya. Sen ne için?
Bayağı bir tarım yapıyorsunuz.
Bak.
<laughs> Allah daha çok versin.
Tamam. Oğlan var sen gibi.
Güllerinizde nasıl sonuç aldınız?
Onunla beraber yapıyoruz. Yok, yalnız değilim ben.
Evet. Güllerde nasıl sonuç aldınız?
İyi. Allah bin bereket versin. Çok güzel. İyi.
Atılan atılmayan arasında fark var diyorsunuz.
Fark var.
Evet. Şu sürgünü gösteriyoruz gene.
Bak. Oradan şu suyunu yarım metre geçik.
Evet.
Yani.
Yani 3 yaşında biraz gelişim sorunu az da olsa yaşamış olan bahçede bugün bakıyorsunuz
Evet. Tabii kimya gübre de attım ha. Yanlış olmasın. Ondan da attım.
atılacak efendim bakın.
Tamam. Şimdi atmadım dedin ya.
Burada bakın. Rekor gelişim, ben hep anlatıyorum. Bir gübre değil.
Üreyle 15-15 attım.
Atacaksınız bakın.
Anladım değil mi?
Atmanızı zaten tavsiye ediyoruz.
Tabii.
Bakın bir gübre değil rekor gelişim ama şu gördüğünüz toprağın nemli kalmasını, gevşek kalmasını, toprağınızın nemli kalmasını Nuri Beyciğim işte bu rekor gelişim sağlıyor.
Tabii nemli. Orası nemli. Benim hoşuma gidiyor.
Toprağınızı kabarık bırakıyor, nemli bırakıyor.
Evet.
Yani toprağınızı düzenliyoruz. Kireçli bölgede bulunuyoruz haliyle. Buyurun gelin. Şurada arpa var.
Baktınız ya da bakmadınız.
Baktım bakmam ya. Ona da çok.
Ama arpada boy yok yani.
Gözüm gibi baktım.
Arpa 30 santim hepsi aynı diyorsunuz.
Bu sene mahsuller hepsi aynı. Benim gibi. Bu sene genelde hepsi aynı.
Anladım. Ama toprak yapınız dediğim gibi şey olarak iklim bu sene gitmiyor yani.
İklim bu sene gitmedi. Ben buraya her sene ekiyorum mesela.
Peki iklim iyi gitmeyen iklimde yine bu saatte sulamadınız.
Sulamadım.
En iyi gelişimi şu an aldınız yani.
Evet güzel. Benim hoşuma gidiyor şimdi.
Hoşunuza gidiyor. Bu çok önemli zaten.
Yolalım mı?
Hoşunuza gidiyor olması.
Var 3 tane var.
Bakalım elma çekelim böyle. Elma diyarı Isparta'dayız. Görüyorsunuz elmalar, Starking elma.
İşte burada da.
Ve sürgünlerimizi görüyorsunuz haliyle. Yaprak canlı nasıl Nuri Bey?
Yaprak canlı iyi.
Çok güzel. Evet. Çok güzel. Peki bildiğiniz kadarıyla burada kullananlar memnun mu acaba?
Ben ziraatçılık memnun tabii. Genelde memnun.
Genel olarak memnun.
Memnun.
Çok rahatlıkla arabasından inip bize bahçesini gezdirebiliyorlar haliyle.
Tamam. Tamam.
Teşekkür ediyorlar. Evet, çok teşekkür ederiz.
Açık ucuz olsa daha memnun olacağız biz bu işin. Sen ilet oraya sen.
Vallahi şimdi şöyle diyeyim ben.
Genel müdürüne ilet sen bunu. Tabii canım.
<laughs> İletelim, iletelim.
Tabii ilet sen bunu.
Yani şu an burada gerek yok, 2 yılda bir atın diyoruz.
Biz onu her sene atarız. Tamam 2 yılda bir olsun.
2 yılda bir atmanız yeterli zaten.
Tamam.
Şu an buna attınız zaten bir daha tekrar atmanıza gerek yok.
Tamam hoşumuza giderse her sene atarız.
Ama burada size ben bilgi de vereyim Nuri Bey.
Evet.
Burada bakın. Ağacın çok dibine attınız, doğru atacaksınız ama yani biraz daha dıştan da atın.
Evet. Azdan dışarı. Dışarı.
Hayır, dışa da atın, içe de atın yani. Hani biraz daha yayabilirdiniz yani.
Ya ben bunu attım, ayağımı şöyle karıştırdım sadece.
Tabii yani biraz daha yaya tabii biraz daha açıktan atabilirsiniz.
Ayağımla karıştırdım ben bunu aklıma gelemedim. Oğlan çapa çekti.
Dibe de gelecek ama biraz daha açık atarsanız daha iyi olur.
Evet.
Çünkü 2 yılda bir atıldığı için hani 2 senelik süreç içerisindeki kökün geleceği bölgeye kadar gelsin.
Tamam. Evet.
Atım şekli bu şekilde Nuri Bey.
Evet.
Ve çok teşekkür ederiz. Kılıçköy'ündeyiz. Isparta Keçiborlu ilçesine bağlı Kılıçköy'ündeyiz.
Biz de teşekkür ederiz. Evet.
3 yaşında Starking Elma Bahçesi. Bahçenize bakıyorsunuz. Elinize sağlık. Çok güzel bir bahçeniz var. Bahçenizi gezdirdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.